Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İrem. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki Become a Queen'de kraliçe olmuştuk. Şimdi ikinci kısmına geçiyoruz. Maria'nın, biliyorsunuz Maria'yı mezun ettik, koca kız ettik, gözümüzün önünde büyüdü, elimizde büyüdü. Şimdi sıra ona iş bulmaya ve iş hayatında da ona göz kulak olmaya geldi. Çünkü tek başına pek de doğru kararlar veremiyor biliyorsunuz ki. Hadi bakalım Maria'nın arkasını kollamaya devam edelim. Evet, şimdi Maria yeni bir iş buldu ve görüşmeye gidecek, iş mülakatına gidecek. Diyor ki bana yeni bir kıyafet lazım. Şunu giy kızım, dur bakayım başka neler var gerçi ya. Ayakkabı olarak da. Bu güzel, böyle giyinsin. Evet, giyindik ama ben ayakkabıları beğenmedim açıkçası. O yüzden ona şu ayakkabıları aldım. Öyle açık ayakkabıyla iş görüşmesine mi gidilir ya? Bu ne? Bu ne aymazlık. Saçını değiştirelim mi sizce, yoksa böyle güzel mi? Bence böyle güzel ya. Ha? Ya ben şu
Saç benim içimde kaldı. Hani ilk Maria işte kilo veriyordu, onu süslüyorduk, kaşının ortasına alıyorduk artık çok şükür. Orada bu seçeneği sunmuştu ve ben şey yapamamıştım. Bunu seçememiştim. Şimdi de seçeceğim çünkü merak ettim. Gerçekten geçen gece uyurken bu aklıma geldi. Şaka yapmıyorum. Şu an burada görmem hoşuma gitti yani. Görmüş olacağız.
Ay hiç güzel olmadın. Bakayım. Yani kötü de olmadın. Neyse, fena değilsin. Hadi bakalım, yeter. Saç rengi böyle güzel. Böyle iyi. Devam. Aa, iki renkliymiş. Ay Apache gibi oldu ya. Yaprak dökümü Ferhunde'ye benzedi ya. Neyse. Neyse bakalım. Yok, make-up falan yok. Hadi kızım. Bu zorunda mıyım? İyi al. Nasıl olduğunu görmedim bile. Umurumda değil çünkü. Ay arkası dönük kaldı. Aslında biraz umurumdaydı. Keşke bir görseydim ya. Neyse. Evet, yine arabamıza bindik. Mülakata doğru sürüyoruz. Hadi kazasız belasız şöyle. Hop. Ah! Aa, kıl payı. Kıl payı kurtardık. Tabii her zaman o kadar şanslı olmayabiliriz. Bu sefer öyleydik. Gidiyoruz. Ah, bugün bu Maria hayırsever bir insan. Maria kazalardan belalardan korunuyor. Ofise geldik şimdi. Evet, Kerem bizi kontrol etmeye geldi. Doğru kararlar veriyor muyuz diye. Ne haber Kerem?
Ben senin ışığının yanında sönük kalırım. Bırak da gideyim ben. Belim de ağrıyor zaten.
Ne diyor be?
<laughs>
Biraz yaşlandı Kerem. Kerem <laughs> Türkiye yıpranma payından dolayı.
Ah vah.
Kerem kaç yaşındasın?
13.
Evet.
Burası bizim ofisimiz. İnanamıyorum, ben burada çalışmak istiyorum diyor. Kızım bak şöyle görmemiş gibi davranma, ömründe ilk kez bir yere gitmiş gibi. Bir dakika, güvenlik bize ne dedi biliyor musunuz? Merhaba, seni içeri alamam. Eğer doğru okuduysam çok hızlı geçti çünkü burada çene çalıyordum size. Ama eğer beni öpersen alabilirim dedi. Bir dakika. Şimdi güvenliğe had bildirme saati geliyor. Bir dakika. Evet. Eğer beni... Senin ben tipini... Tokadı bassak mı yoksa flört mü etsek? Bas kızım tokadı. Oh, ben arkandayım. Ne oldu, ne yapacaksın? Dinle beni. Ha. Vallahi haddini bildirdik. Yürü kızım yürü. Dedim bu kız bir şeyler öğrendi. Selam. Ben buraya iş görüşmesi için geldim dedi. Sonra da içeri gidip. Selam, iş görüşmesine geldim diyorum. O da diyor ki özür dilerim ama çoktan ne yapsak? Ay yalvardık ya. Lütfen bana bir şans verin. Allah kahretmesin, niye böyle şeyler söylüyorsun? Lütfen param yok. Kredi borçlarımı ödemem gerek. Evime haciz gelecek yoksa falan dedi. Kadın da bunu acıdı. Neyse, pek iyi bir ilk izlenim değil ama içeri girdik en azından. Evet, görüşmeye gidiyoruz. Çık şık şık şık. Aa, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bu o kız değil mi ya? Maria, sen misin? Gel sana yardım edeyim. Allah kahretmesin. Allah'ın cezası, kadın yine beni buldu ya. Bu kim hatırlıyor musunuz? Okulun popüler kızı. Aynı iş yerinde mi çalışacağız şimdi de? Reddediyorum. Hadi git be, kendim kalkarım. Git. Salak seni. Senin yardımına ihtiyacım yok dedik. Aa, bundan bu kadar uzun süre sonra seni görmek çok iyi. Umarım okul kavgalarımız artık hani sona artık büyüdük, böyle şeyler yapma diyor ama bana muz kabuğu attı. Umarım geçmişte kalmıştır. Let's be friends mi desek yoksa sen beni bullyledin mi? Sen beni bullyledin. Çok üzgünüm o yıllardan. Ha sen de mi şeye geldin diyor. Mülakata. Umarım iyi şanslar. O da ben de gerginim. Al dedi, bize şeker verdi. Yer miyiz ha? Yer mi Anadolu çocuğu? Yok. Sen ye. Sen ye canım. Sen ye onu. Ha. Hemen <laughs> arka cebimizden bardakla. İçme sakın. Bu ne? Bu ne hasta bir kız ya. Ne kinmiş ya. Bitirdik kızım. Liseyi bitirdik. Belli ki üniversiteyi de bitirmişiz. Sen bizi nasıl unutmadın? Sen bir de ben uzaktan gelirken muz kabuğunu hep cebinde mi saklıyorsun da yolda buldun hemen benim yolumu attın. İlacı hep cebinde mi taşıyorsun? Sen hastasın ya. Sen hastasın. Sen git tedavi ol. Aa. İçti işte. Allah kahretsin şu makyajımızı şu an. Bayıl bir de Feriha.
Yok artık. Nasıl yani? Yok artık. Sana süper şişmanlatıcı şeker verdim. Nasıl yani? Şimdi şeyden kalacaksın diyor. Bu ne demek şimdi? Kiloluysak bizi işe almıyorlar mı? Mal gibi ağlıyoruz. Evet. Geri zekalı seni. <gasps> Bu kadın demeyecek mi? Ne oldu şimdi sana demeyecek mi? Ya. Ne oldu kızım? Az önce aşağıda at gibiydin. Ne oldu sana demeyecek mi? Makyajı niye aktı? Daha ağlamadan makyajı aktı zaten. Hisli bir kız Maria. Ah Maria ah ah. Al işte. Kesin bak bak nasıl gülüyor. Ah. Evet. Patlayacak gibi giriyoruz içeri. Kıyafetle şu makyajımıza falan bak ya. Selam. Ben iş görüşmesine geldim. Bir dakika bekle diyor. Daha bizi görmedi. Bizi görünce nevri dönecek. Çok çok yakışıklı falan diyor ya.
Geri zekalı. Ya kızım az önce senin başına ne geldi yani? Sen bu travmayı nasıl atlattın da gittin şimdi patronum yakışıklı falan diyorsun ya. 2 dakika bir dur ya. Zaten tüm lise boyunca senin çocuğun peşinden koşman için uğraştık. Ne düşkünmüşsün ya erkek gibi. 2 dakika dur ya.
Senin bu haline mi bakacak? Makyajına bak. Al, şok oldu adam. Hadi başlayalım diyor. Şu hale bak ya. Bu halde nasıl oturacağız? Neden burada çalışmak istiyorsun diyor.
Çünkü siz çok yakışıklısınız o yüzden.
Neden burada çalışmak istiyorsun? Bu benim hayal işim. Benim hayalimdeki iş diyorum. Şu halime bak. Ne kadar güzel çıkmıştım evden. Neden seni işe alalım? Ben çok iyi çalışırım. Çok çalışkanım mı diyeceğiz yoksa ben tembelim. Tabii ki çalışkanım diyeceğiz. Bu çok zor bir sınav oluyor benim için gerçekten. Senin kendini tanımla, yeteneklerini tanımla. Perfect. Ha şey, hataların mı? Hatalarını söyle diyor. Bazen geç Ananı! Neden böyle dedik ya? Dürüstlük etmek istemiştim sadece. Peki en iyi özelliğin nedir? Burada anladım ben. Burada şey yapacağım. Full kolpa. Şöyle iyiyim, böyle mükemmelim. 20 saat çalışırım. Gerekirse 24 saat de çalışırım. Şimdi senin şeyin ne diyor? Özelliğin, ayrıcalığın. Ailem çok zengin mi diyeceğiz yoksa benim iyi bir eğitimim mi var diyeceğiz. Aslında Türkiye'de yaşasa iyi. <laughs> Neyse. Güzel. Seni bizim kurumumuzda görmek isteriz dedi. Diye anladım. Çok hızlı geçiyor. Senin cevaplarını sevdim. Ama Aa, bir kişiyle daha görüşecek. Sadece biriniz bu işi alacaksınız. Ben kendime güveniyorum. İnşallah Maria'cığım diyor. İnşallah öyle olur. Hadi bakalım diyor. Bu sefer hiçbir şansın yok diyor. Hala ucube gibi. Göreceğiz bakalım. Hatırla geçen sefer ne olmuştu diyor Maria. <laughs> Aa, ilk kim patrona yanaşırsa gibi bir şey söylüyor. Oğlum ben de hayır hayır hadi be falan dedim. O kadar saçma bir rekabet ortamı oluştu ki sadece içimden şöyle çevirip böyle kaldım, size anlatamadım. Çok iyi, hadi bakalım diyor. İyi olan kazansın. Çok ilginç olacak bu süreç. Evet, makyajını düzeltmen gerek. Biraz da tekrar kilo verelim ya. Of. Max de yok ya. Keşke patron Max çıksaydı birden. Ne güzel olurdu. Bu ne hal? Nasıl bu hale geldin? Biz de ağlıyoruz. Tamam, bizim de makyajımız akıyor da bu kadar değil yani. Bu kızın her şeyi bir abartı ya. Bu kızın her şeyi bir kahır ya. Çok paramız var. Yeni şeyler alabiliriz. Evet. Temizledik makyajımızı. Burada o görüşmedeki kadın. Patronunuz filtre kahve istiyor. Şimdi. Şimdi bir gidip... Bu ne abi? Biz burada şey mi olacağız? Uşak mı olacağız? Boşa mı biz bu kadar okul okuduk ya? Patrona en iyi kahve yapan kazanacak mı? Bu mu yani? Mülakat bu muydu? Ay bu patrondan nefret ettim. Kesin yaz dizisi gibi. Bir de bu patronla aşk yaşarız. Tamam işte ne güzel. Üf. Patron nasıl bir kahve ister? Americano. Neden? Black coffee dedi. Black coffee anladınız mı? Latte'de süt olur. Ben bir kahve dükkanında çalışıyorum. Senden daha iyi yapacağım diyor. Ya kızım sen var ya, sen beni saplantı haline getirmişsin ha. Sen git tedavi ol. Nasıl ona şey yaptıysak orada. Aşamamış. O günü aşamamış. Gerçi biz buna hiçbir şey yapmadan da bizden nefret ediyordu. Hay Allah, rujumu orada unuttum diyor. Şimdi bunun kahvesini kahredeceğiz yani. Bunun kahvesini kahru perişan eyleyeceğiz. O da patrona götürecek. Patronu tükürecek. Püh bu ne be, Allah kahretsin diyecek. Sonra patron bizi alacak. Ama o zaman demek ki Rachel işe giremiyor mu? Ya da dışarıdan mı bize müdahale edecek? Bunları göreceğiz. Bakalım. Evet. Bozuyoruz kahvesini. Biz de bir şey attık. Şişmanlatıcı şeker attık herhalde. Bu kız da bu kadar kurnaz ama bunu akıl edememiş. Öyle mi? Kahvesini orada bırakıp gidiyor. Hay Allah. Bakalım dur. Evet, içeri giriyoruz. Patron hangimizin kahvesini içecek? Koydu kahvesini. İçiyor patron. Iy, iğrenç. Bu da ne be?
Rachel kahven iğrenç, çık dışarı diyor. Patronu. Rachel'ı sevmiyorum ama patrona daha çok kıl oldum. Maria senin sıran. <laughs> Gel bakalım mülakata bak. Buyurun. İç bakalım. Beğenecek. Harika. Teşekkür ederim Maria diyor. Bir şey değil. Kahve için teşekkür ederim. Ama bir dakika içinde başka bir işim var. Senin için bazı işlerim var dedi. Herhalde işe biz alındık. Bu muydu yani? Evet, iş yerimize geldik. Burası bizim yeni ofisimiz. Heh. Şimdi diyor sen bu kağıtlara bir bak bakalım. Buradan bir şey bulacağız. Şu mu? Ha, dizeceğim. Ay ne kadar zor. Ay inanılmaz zordu. Oh, çok yoruldum. Lütfen evime gidebilir miyim artık? Lütfen, lütfen. Aa, bunu da dizdim. Tamam. Harika iş çıkarıyoruz. Evet, level 41'de Maria'yı okuttuk, büyüttük, mezun ettik. Rachel geldi bize kilo aldırttı bir hapla bir anda. Gerçi kiloyu da bir anda vermiştik yani. Bu oyunda her şey mümkün biliyorsunuz. Burası olmazların yeri. Ondan sonra patron bizim eğitim durumumuza bakmadı da hadi bakalım en iyi kahveyi yapan kazanır dedi. En iyi kahveyi biz yaptık. Rachel'ınkine biz de kokulu bir şey attık falan filan. Yine entrikalar, kaoslar, kan, ter, gözyaşı. Become a Queen devam ediyor, devam edecek. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakmayı, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.